Tek hücreliler. Hücre çekirdekleri yok. Gözle görülemezler. Bütün canlılarda asalak şeklinde yaşar ve bölünerek çoğalırlar. Mikroplar. Evimizde, banyomuzda, ellerimizde, havuzumuz, havlumuz, bahçemiz, kanepemiz, başımızı yasladığımız yastığımızda. Kısacası göremediğimiz her yerde. Ama korkmayın. Korona 19'un dünyayı kasıp kavurduğu bu günlerde sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için Aquamirus yanınızda. Aquamirus, yüksek düzeyde dezenfeksiyon sağlayan yeni nesil antimikrobiyal çözeltisiyle bakteri, virüs, mantar, spor, küf ve yosun gibi tüm zararlı mikroorganizmaları yok eder. Solunum yoluyla alındığında rahatsız etmez. Toksik değildir. Hasta yatağındayken odasının dezenfeksiyonunda kullanılabilir. Ve bunu yaparken sizin ve diğer canlıların hayatını tehdit etmez. Nasıl mı? Çünkü Aquamirus %99.9 oranında sudan oluşur. Dünyadaki en önemli temizlik malzemesi olan suyu önce sizin için doğal yöntemlerle saf hale getirdik ve sonra tuz ekledik. Tabii tuzu elektrokimyasal yolla ayrıştırıp 1200 milivolt elektrik yükledikten ve bilinen en hızlı etkili dezenfektanı elde ettikten sonra. Diğer bütün dezenfektanlardan hızlı ve etkili olan Aquamirus, Sağlık Bakanlığı'nın akredite ettiği bağımsız laboratuvarlar ve üniversitelerin mikrobiyoloji bölümleri tarafından onaylanmıştır. Herhangi bir malzeme üzerinde aşındırma, korozivite ve zararlı etkisi yoktur. Kuruduktan sonra tuz izleri bırakmaz, kalıntı oluşturmaz. Tahriş edici etkisi olmaz. Silme, daldırma, sürtünme, ıslatma, püskürtme, spreyle dağıtma gibi farklı şekilde kullanılmasıyla çok yönlüdür. En önemlisi raf ömrü 7 aydır.